Merhaba, iyi akşamlar. İş Bankası günlük grafik bir arkadaşımız istemiş. Ben de yani Ağustos'tan beri hiçbir videosunu yapmamışım. Yanlış hatırlamıyorsam en son Temmuz veya Ağustos'ta videosunu yapmıştım. Ee, tabii bankacılıkta basit bir korelasyon vardı. Yani T L çok, dolar T L çok aşırı hareket etmezse T L'nin değer kazandığı dönemlerde asıl bankacılık parlar. Ee, T L'nin değer kaybettiği dönemlerde e, biraz daha sıkıntılı olur ama bu normal bir dolar T L piyasası için geçerli. Tabii buradaki e, şu içinde bulunduğumuz durum çok daha başka bir durum. E, bankacılık endeksi biliyorsunuz ağırlıklı olarak dört bankanın aslında endeksi. İş Bankası, Yapı Kredi, Akbank ve Garanti Bankası. E, bu dörtlü bankacılık endeksi dediğiniz zaman. Şimdi e, orada da dolarla hızlı koşuldu. Yani bankanın, çünkü dolar hareketi öyle bir hale getirdi ki banka senetlerini, yani neredeyse e, ofislerindeki masaları, sandalyeleri toplasanız o parayı edecek borsada yani. Öyle bir değer kaybına neden oldu. Haliyle bunu düzeltti piyasa. Bunu düzelttikten sonra bir miktar konsolide oluyor şu anda. Yani çok negatif bir şey e, var. Hani tamam, bulundukları yer çok iyi değil ama çok negatif bir şey var demiyorum genel anlamda, ama bir miktar konsolidasyon var. X Bank'a bakarsak bu X Bank e, önemlidir yani bankacılık endeksi zaten diyorum ya, bakın ya bu dört tane bankanın şeyiyle aynı. Garanti biraz ayrıştı şimdi, o alım teklifinden dolayı biraz daha ayrıştı şundan. Ama benzer bir grafiktir. Şöyle göstereyim. Yani dolar bazına bakalım buna. Dolar bazında görüyorsunuz yani yüz on dört dolarda aslında bir yere gitmedi bankacılık. Yani varlığını, değerini korumaya çalışıyor. Yani buradan aşağısı komik oluyor çünkü yüz dolar, doksan dolar falan olduğu zaman e burada İş Bankası dolar bazlı olarak e, daha da dip yapmış demektir. Onu artık e, yatırımcı kabullenemiyor. Yani gönlü el vermiyor. Tamam, majör anlamda düşüş devam ediyor, onu söyleyeyim. Yani iki bin on sekizden dipteyiz. iki bin on sekizde çok dip görmüştük. Orada da yine biliyorsunuz benzer bir hadise vardı. Oradan bir miktar daha böyle negatif ayrıştık, ayrışmadık değil ama hani kısa vadede e, olunca en azından tepkilerin geldiğini görüyoruz. Biz İş Bankası'na geçelim. Bir de on dolar olarak göstereyim ben size. Yani orada da hani fiyatın geldiği yer çok büyük bir yer değil. Onu anlatmaya çalışıyorum. Basit bir e, artık varlığını koruma çabası. Bu da İş Bankası'nın. Şöyle göstereyim. E, şu an elli beş sentte. Bakın doların çatladığı patladığı dönem nereye gelmiş? kırk dört sente gelmiş. Yani kırk dört sentlik bir kapanış var mı? O günün dışında yok. E yani piyasa ondan önce nerede almış? Aralık ayının başında bak kırk dokuz sent elli sentte almış. Yani buralar mesela bu Yapı Kredi'de de yanılmıyorsam yirmi dört sent civarı olması lazım. Buralar İş Bankası'nın varlığını korumaya çalıştığı e, alanlar açıkçası bu alanda da e, şimdilik duruyor. Yani bir dip arıyorsunuz mesela bankacılıkta, buna bakacaksınız. Yani en kolayı budur. Ben buna bakarım. Kendi adıma söyleyeyim. Burada bir dip varsa T L bazlı e, yani orası grafiğin şeyine bakmaksızın, çok da hani grafiğe bakmaksızın e, bir dip olarak kabul ederim. Yani kırk dokuz elli sent mesela şu anda bir dip seviye. Yani beş sent ne yapar? Hesaplarsanız e, elli altmış on dörtten bölelim ya. yetmiş, yetmiş iki, yetmiş üç kuruş yapar. Şimdi hemen T L'ye geçelim. Bir miktar dedik. Yani konsol, konsolidasyon oluyor zaten. Yani orada bir kar realizasyonu var. Hafif bir e, ellinin altında e, falan biraz hafif satıcılı bir dönemde. E, bu devam ederse oradaki dolar grafiğine göre e, bizim yedi lira o civarında, yani aşağı yukarı şuradaki desteğin çalışmasını e, beklersiniz. Grafiğe dayalı olarak. Kesin çalışır mı abi bilmiyorum, kesin çalışır mı çalışmaz mı. Gene böyle dolar acayip işlere girer. O gün dolar karşısında her hareket olabilir. O ayrı bir konu. Biraz önce gösterdim. Ama doğal gidişatta e, yedi on beş yedi civarlarında değil mi? elli sent aşağı yukarı bu alanlar. Buralarda bir destek beklenir. Bu süzülme sürerse. Tabii kısa vadecisiniz. <clears throat> Yani e, ara bir destek arıyorsanız e, yani yedi altmışlar olabilir. E, daha önce oradan hemen yirmi beş Şubat'ta alıcı geldiğini görüyoruz. Ama e, genel anlamda hani şu tepede yedi on, on beşler yediler kırılmadıkça ben banka zaten hani dibine çok yakın olarak kabul ederim. Kendi adıma söylüyorum. Bakın öyle olur mu bilmiyorum. Hani çok olağan dışı bir şeyler olur. Savaştı, oydu, buydu. Ben hani kahin değilim. Kimse değil kahin. Ama hani grafiklere baktığımız zaman olası tepki dönemleri orada geliyor. Hani dolayısıyla burası kopmadan yani öldü bitti İş Bankası çok düşüyor falan, o ayrı bir şey. O denmez. E, o biraz şey olur böyle. E, biraz haksızlık olur. Daha önceki e, bandımız belliydi. yedi lira. E, bakın burada genellikle satıcının çok geldiği alandı. Aynı aslında Sabancı Holding gibi. Bir miktar yukarı taşıdı. Şimdi buraya destek alırsa iyi, oradan tepki beklenebilir. Ha, bulunduğu yer iyi mi? E, değil tabii ya. elli ortalamanın altı, sekizin altı. Bunu hep söylüyorum. yirmi ortalamayı kırdığı zaman bir şey. Hadi sekizi alırsınız, yirmiyi alırsınız. Hadi diyelim elliye alırsınız. Ama bu alanları kırmaya başladıysa tabii o çok e, iştahlı, kısa vadeci için iştahlı bir grafik olmuyor. Onu da belirteyim. Biraz fazla satıcılı bankalar. Yani bugün de <clears throat> işlem hacmi biraz fazla. E, bu bir taraftan aslında e, şey de yani bugünkü e, hareket bir taraftan da çok kötü hareket değil. Benim aklıma acaba bir formasyon var. O oluşur mu geliyordu arkasından. Yani böyle bir fırıldak yapmış orada. Bu fırıldaklar e, bir kararsızlıktır aynı zamanda. Yani hem satıcılar tarafından hem alıcılar tarafından yenişemiyorlardır. Arkasından bir, bir sekiz liraya hareket görürsek sekiz ve sekiz üstüne belki orada biraz daha ondan sonra ertesi günler için yukarı bir şey olabilir. Bir momentum sağlanabilir. E, çok şeyleri iyi değil yani baktığınız zaman. E, osilatör, efendim R S I osilatörü, e, M A C D göstergesi öyle çok iştahlı değiller tabi. Buradaki süzülme orada da e, net şekilde gözüküyor. Yani nereden sonra bir boğa bankalarda? E, basit yani. dokuz liranın üstüne bir hareket varsa İş Bankası'nda yeni bir hikaye. Yani bir kısa vade boğa arıyorsunuz böyle. Çok hızlı bir şeyin peşindeyseniz orası kırılması gereken yer. Ama sekiz yirminin sekiz otuzun üstünde kalmaya başlarsa yani bir ihtimal ben arkasından bir sekiz seksen dokuza doğru belki bir hareket beklenebilir. E, günlük dirençlerimiz yani kısa vadeci için sekiz lira beş kuruş ve sekiz lira yirmi kuruş. Bu da aklınızda olsun. Herkese iyi akşamlar.